Buzlu gökkuşağı slush. Erikli puding sadece en sevdiği malzemeleri kullanan tariflere fazladan özel ödül verir. Mutfak robotuna buz dök. Erikli pudingin mutfak robotu otomatik karıştırıyor. Çok daha kolay. Buz tamamen kırılıp eriyene kadar mutfak robotuyla çırp. Çok karıştırmamaya dikkat et. Her bir kaba slush dök. Her bir kaba ayrı renkli meyve suyu dök. Çok sevimli olacak. Slush'ını hangi şekildeki bardak çok özel kılar? Yaratıcı olalım. Slush'ı dökmek için düğmelere bas. Renkleri değiştirerek bir tasarım yapabilirsin. Aynı anda iki düğmeye basarsan renkleri karıştırabilir. Hatta yeni renkler yaratabilirsin. Yeşil, turuncu veya mor yapabilir misin? Böğürtlen reçelinin hamur sıkma torbası ile küçük ayrıntılar bile ekleyebilirsin. Slush'ını biraz krem şantiyle noktala. Üzümlü dolgu. Oo, pasta süsleri harika olurdu. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Şahane! Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Şahane! Slush'ını yudumlamanı en eğlenceli hale getirecek olan pipeti seç. Vay canına! Doğal ve tatlı. Slush'ını içmek için üzerine dokunman yeterli. Hızlı yememeye dikkat et, başın ağrıyabilir.
Fevkalade. Bir mavi kurdele kazandın. Erikli puding senin tarifinin gösterideki en iyi tarif olduğunu düşünüyor. Mavi kurdelen, yiyecek standın için meyve gibi harika bir dekorasyon kazanmış olduğun anlamına gelir. Hangi dekorasyonlar standını meyve gibi özel kılar? Şahane görünüyor. Standın meyve gibi harika görünüyor. Pişirmeye devam edelim.